Merhaba arkadaşlar, kanalıma Nurella'nın mutfağına hoş geldiniz. Sizlere oldukça sağlıklı, güzel ve lezzetli siyez unlu poğaçamızla karşınızdayım. Şimdi sırasıyla yapım aşamasına başlayabiliriz. İlk önce iç harcımızı hazırlayacağız. Bunun için iki kaşık tavaya zeytinyağı koyuyorum. Bir tane doğranmış soğanımızı ilave ediyorum. Bunu şöyle biraz kavuracağım. Evet, yeteri kadar kavruldu. Şimdi bunun üzerine ıspanağımızı koyuyorum. Onu da biraz şöyle karıştırıp altını kapatacağım. Daha sonra bu biraz ılıyınca tabii baharatlarını ekleyeceğiz. Bu biraz ılıyınca lor peynirimizi ilave edeceğiz içine. Çok fazla öldürmeden kavuruyoruz. Yani yemeği, yemeğini yapar gibi değil. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar yine karabiberimizi ekiyoruz. Şöyle hepsini karıştıralım. Arzu ederseniz pul acı biber de koyabilirsiniz. Acıyı severseniz eğer, seviyorsanız. Evet, şimdi bunun altını kapatalım. Bu yeterli miktarda kavruldu. Şimdi bu dediğim gibi biraz ılısın. Daha sonra lor peynirini ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, ilk önce kasemizin içine üç su bardağı siyez unumuzu koyuyoruz. Şimdi sırasıyla malzemelerimizi ilave edeceğiz. Şöyle unumuzun ortasına biraz çukur açıyoruz. Şimdi bir paket kabartma tozu, tatlı kaşığı kaya tuzu. Bunları şöyle biraz karıştırıyoruz. Ve sırayla bir çorba kaşığı sirke, bir tane yumurta beyazı, su bardağı zeytinyağı, siz sıvı yağ da ekleyebilirsiniz. Yoğurt. Tüm malzemeleri bir güzel karıştırıyoruz.
Çok sert hamur olmaması gerekiyor. Şu şekilde. Ele de yapışmıyor. Bakın. Biraz daha yoğuralım. Daha sonra on dakika kadar hamurumuzu dinlendireceğiz. Hamurumuz dinlenirken biz bir yandan da iç harcımızın lorunu ekleyelim. Bunun için de bir kase, öyle şöyle tahmini yüz gram kadar da lor peyniri koyuyoruz. Onu da ıspanakla iç içe karıştırıyoruz. Şöyle cevizden bir tık daha büyük bir parça koparıyoruz. Şöyle elimizin ayasıyla yuvarlıyoruz ve bastırıyoruz. İç harcımızdan alıyoruz. İçine koyuyoruz ve şu şekilde kapatıyoruz. Bunu ters çeviriyoruz. Tepsimize bu şekilde yerleştiriyoruz. Bir tane daha yapayım. İç harcından çok koymayalım. Taşma yapıyor. Şöyle bir miktar kaşığımızın ucuyla koyduk mu yeterli geliyor. Böyle kapatması daha kolay oluyor. Diğer türlü taşıyor içinden. Arkadaşlar iç harcım biraz arttı. Bunu da başka poğaça veyahut da gözlemede değerlendiririm. Hani aklınızda bulunsun. Hani bu ölçülerde yapmak isterseniz de ne kadar gider? iki yüz elli gram ıspanak, otuz kırk gram da lor peyniri kullanırsanız bu ölçülerde yeterlidir. Ben biraz fazla tuttum bilerek. Üzerine de yumurta sarımızı süreceğiz. Bir miktar da zeytinyağı damlattım. Daha parlak olması için.
Evet arkadaşlar, ben üzerine ayçiçeği serpiştiriyorum. Sizler isterseniz çörek otu, susam veya chia tohumu koyabilirsiniz. Önceden ısıttığımız iki yüz dereceli fırında pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız pişti. Şimdi bakalım bir doku testine bakalım nasıl olmuş. Bir tanesini alalım bakalım. Kıyır kıyır, gördüğünüz gibi ağızda dağılan harika bir poğaçamız oldu. Evet arkadaşlar, poğaçalarımızı sunum tahtamıza koyuyorum. Servise hazır. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı, beğeni ve yorum yapmanızı istiyorum arkadaşlar. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.